Efendim? Yıldız Hanım'a yardım ediyorum. Sevgi ben. Buyurun Sultan Hanım. Yıldız Hanım biraz rahatsız da uyuyordu. Ben iletirim aradığınızı. Size de.
Kimmiş?
Sultan Hanım, kayınvalidenmiş.
Ya. Keşke rahatsız demeseydin.
Uyuyordun ya, ben kıyamadım. Bilemedim, kusura bakma.
Ha yok. Sen kusura bakma. Nereden bileceksin? Ya Sultan anne abartırdı her şeyi. Onun için gerildim biraz ben.
Bu çocuk meselesini de abartan o değil mi? Biliyor musun, benim de çocuğum olmadı evlendikten sonra tam 3 sene. Aynı seninki gibi. Benim kayınvalidem de o kadar üstüme geldi ki. Sevmezdi bir de beni hiç. Üstüme kuma getirmelere mi kalkmadı?
Ya gerçekten mi?
Ya ne çektiğimi bir ben bilirim. Bir gün eve geldim. Baş köşeye bir kız oturmuş. Kayınvalidem dedi ki bundan sonra beraber yaşayacaksınız.
Kocan ne yaptı?
Kocam o severdi beni. Aynı gece tuttu elimden, evi terk ettik. Ankara'ya taşındık işte.
İyi. Kocan iyi adammış. Annesine uymamış.
İyiydi. Sağ olsun. Demem o ki evlilik iki kişi arasında bir şeydir. Üçüncüye düşeni de sen benden daha iyi bilirsin.
İlahi Sevgi abla.
Kader, kızım. Bir bakayım ben şuna. İnşallah seninkiler de arayacak böyle bir gün. Kader, ne yaptın kızım?
Anne.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Sen burada bekle, ben hemen geliyorum.
Hoş geldiniz. Sevgi abla kızın mı?
Kızım Kader, Yıldız ablan.
Merhaba.
Merhaba.
Kapıda dikilmeyin. Buyurun içeri. Benim ocakta yemeğim var. Bakıp geliyorum.
Teşekkür ederim.
Dokunma bir şeye, ben hemen geliyorum. Kader, Kader al.
Sağ ol anne.
Hadi hemen dershaneye. Görüşürüz akşama.
Dokunma, dokunma, bırak.
Anne çok güzel ya bu.
Onlar kırılırsa bir ay bedava çalışsam ödeyemem biliyor musun? Hadi.
Üf, sen de abartıyorsun ha.
Yürü hadi.
Tamam anne anladım, gidiyorum. Bayağı zenginlermiş ya. Kadın kesin çalışmıyordur. Kocası neciymiş? Doktor falan mı?
Neciyse neci, sana ne? Yürü hadi. Hoş geldiniz Ferman Bey.
Hoş bulduk.
Kızım Kader bir emanet almaya gelmişti. Gidiyor şimdi.
Yıldız nerede?
Mutfakta. Güle güle kızım.
Bu adam ve o kadın hiç olmamış.
Kader saçmalama. Yürü hadi.
Üf, tamam.